Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda Büyük Usta Şener Şen'in Çıplak Vatandaş filminin çekildiği yerleri göreceğiz. 1985 yılında seyircisiyle buluşan filmin yönetmeni ve senaristi Başar Sabuncu'dur. Filmde Şener Şen ile birlikte Candan Sabuncu, Burçin Terzioğlu, Arda Zor birçok usta isim yer almıştır. Şener Şen bu filmde İbrahim karakterini canlandırmıştır. Onlarca filme ev sahipliği yapan Beşiktaş Vişnezade'deyiz. İbrahim reklam yıldızı olduktan sonra ona tahsis edilen dairenin olduğu yer işte bu apartmanın ikinci katıdır. O sahnelerde, iç çekimlerden yapılan sahnelerde buradaki yapıların o yıllardaki halini görmekteyiz. Buradaki yapıyı da ahşap olarak görüyoruz. Yine dairenin dış çekimlerinde yapılan çekimlerde İbrahim işte bu kapıdan çıkar ve otomobiline binip gider. İşte o sahneler buralarda çekilmiştir. Filmin final sahneleri de bu küçük meydanda çekilmiştir. Filmin finalinde İbrahim'in çatıya çıktığı ve komşuların onu intihar edecek sandığı sahneler hemen İbrahim'in apartmanının yanındaki yapının üst katında çekilmiştir. O yapıya bir kat daha atılmış. Meraklı komşular ise işte burada İbrahim'i izlemektedirler. Yine böyle döndüğümüz zaman Ramazan, bu tarafa doğru gel. İbrahim ev sahibi tarafından evinden mahkeme kararıyla çıkarıldıktan sonra komşusunun evine yerleşir. Komşusunun evi de işte o yıllarda burada bulunan apartmandaki evdir. Ancak o evde ya değişiklikler oldu ya da ev tamamıyla değiştirildi. O detayları bilmiyorum. Çünkü burada merdiven görmekteyiz. İşte o sahneler burada çekilmiştir.
İbrahim geçim sıkıntısından dolayı yapmış olduğu ek işlerden birisi de kiremit, yani çatı onarımıdır. O sahneler işte burada Şenlikdede'de çekilmiştir. O sahnelerde Şenlikdede Camisi'nin minaresiyle birlikte arkadaki yapıları birçoğunu günümüzde de görmekteyiz. İbrahim'in Fenerbahçe taraftarları arasından geçerken elinde kalan Fenerbahçe şapkası sahneleri burada çekilmiştir. Bu merdivenleri Orta Direk Şaban filminde Şaban'ın jip ile indiği merdivenler sahnesinden hatırlamaktayız. Ayrıca stadyumun kapısında şapka sattığı sahneler o yıllarda Beşiktaş İnönü Stadyumunda çekilmiştir. Gültepe Talat Paşa Caddesi'ndeyiz. Filmde İbrahim'in, yani Şener Şen'in geçim sıkıntılarından dolayı ek iş yapmış olduğu ve bulaşıkçı olarak çalışmış olduğu yer işte buradaki Güven Et Lokantası'dır. Güven Et Lokantası'nın günümüze kadar gelmiş olması gerçekten sevindirici. Bizlere de çekim izni verdiklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Keşke buranın asıl sahipleri de burada olmuş olsaydı. Onlarla da çekimle ilgili yaşamış oldukları anıları dinlemiş olurduk. Şimdi kısaca içeriği de sizlere göstermek istiyorum.
Ayıp ettin hemşeriyik be. Değil mi be? Kim nereden oluyorsun ya?
Güven Et Lokantası'nda yemeğimizi yedik. Gerçekten bizi çok iyi ağırladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çıplak Vatandaş filmi çekimleri sırasında aslında babam da buradaymış. Bizim burada o yıllarda bir dükkanımız vardı ama o dükkan ben küçükken kapanmış. Aslında burası bizim eski mahallemiz. Burası eski semtim benim. Burada birçok akrabalarımız var. Onlara da buradan selam olsun diyorum. Filmin çekim yerleriyle ilgili dün farklı yerlerde çekimler yapmıştık. İlk önce onları sizlere göstermek istiyorum. Sonra tekrar buradayız. Üsküdar Doğancılar Caddesi'ndeyiz. Filmde kullanılan kahvehane olarak görmüş olduğumuz mekanın yeri işte burasıdır. Buraya daha önceden özellikle pandemi döneminde gelmiştik. O zaman açıktı. Ancak günümüzde maalesef kapalı. Günümüze kadar ulaşamamış. Filmde görmüş olduğumuz detaylardan birisi de işte buradaki yan yapıda bulunan duvarın Taş desenli süsüdür. Açı değiştiği zaman çevredeki yapıları, özellikle buradaki Üsküdar Mevlevi Hanesi'nin pencerelerinde görmekteyiz. Fatih Vefa Caddesi'ndeyiz. İbrahim'in geçim derdinden dolayı ek iş olarak yapmış olduğu işlerden biri de bozacılıktır. Geceleri boza satmaya çıkar. Bozayı almış olduğu yer ise işte burada bulunan tarihi Vefa Bozacısı'dır. Vefa Bozacısı'nın tabelasını bile günümüzde halen değişmemiş olarak görmekteyiz. İbrahim işte buradan çıktıktan sonra bu yöne doğru yürür ve çok kısa da olsa buradaki kapıyı da görmekteyiz. Eminönü'ndeyiz. Filmde İstanbul Emniyet Müdürlüğü olarak görmüş olduğumuz yapı işte buradaki tarihi yapıdır. İbrahim'i sağlık görevlileri bu kapıdan çıkarırlar ve burada ambulansa bindirirler. O sahnelerde görmüş olduğumuz hanın kapısını günümüze kadar değişmeden gelebildiğini görmekteyiz.
Eminönü'ndeyiz. İbrahim'in limon sattığı ve daha sonradan zabıtalardan kaçtığı sahneler burada çekilmiştir. O sahnelerde arkadaki tarihi yapıyı ve buradaki Mısır çarşısını kısmen de olsa görmekteyiz. Çok kısa süreliğine bu Eminönü meydanını görüyoruz. O yıllarda tam bu tarafta bulunan üst geçitten İbrahim kaçmaya çalışır ve burada komşusuyla rastlaştığı sahneler işte o üst geçitte çekilmiştir. Vapur sahnelerinden birinde Kadıköy'ü görmekteyiz. O sahnede arkada Kadıköy Haldun Taner sahnesinin olduğu tarihi yapıyı da görüyoruz. İbrahim'in limon sattığı yerlerden birisi de Beşiktaş Çarşı'dır.
Limon versin. Yatak limonu yatak. Versin.
Filmin bir sahnesinde Eminönü'nde tanzim satış afişini görmekteyiz. Buradan da o dönemde tanzim satış yerlerinin var olduğunu görüyoruz. Filmin içeriğini Kemal Sunal'ın Öğretmen ve Düttürü Dünya filmine benzetirim. Hayat pahalılığı, zamlar, memurun ve işçinin, emeklinin maddi sıkıntılar sebebiyle aklını oynatan bir adamın hikayesidir Çıplak Vatandaş filmi. Düttürü Dünya ve Öğretmen filmleri de aynı konuyu işlemiştir. Hatta filmin finali tıpkı Öğretmen filmi gibi ambulansta biter. Film 80'lerin geçim sıkıntılarını ve bunalımlarını adeta birebir anlatmış ve yaşatmış. Dönemin belgeseli gibi, aynı zamanda günümüzün de bir belgeseli gibi. İbrahim aslında o kadar ince düşünceli bir adamdır ki eşi üzülmesin diye ev sahibinin kiraya zam yaptığını söylemez. Eşini asla üzmek istemez. Hele maddi sebeplerden dolayı eşi ve çocukları üzülmesin diye gecesini gündüzüne katarak çalışır. Kafayı yiyecek kadar çalışır. Ama onlar onun gece dışarı çıkmasını yanlış anlar. Hayatında başka kadın olduğunu düşünürler. Eşi ve çocukları kapıyı yüzüne kapatırlar. O sahnede dediği şu sözler belki de filmin en duygusal sahnesidir. Hep sizin için vallahi.
Hep sizin için vallahi.
Ne yapsın adam? Yetiremedi. Ne yaptıysa yetmedi.
Yetmedi. Yani neyi kızsam yetiremedim.
İşte İbrahim böyle bir adamdı. Çocukları için, ailesi için yemeyip yedirdi, giymeyip giydirdi. Dinlenme nedir, uyku nedir bilmedi. Bir babanın yapması gereken tüm fedakarlıkları yaptı. En sonunda ailesi için aklını bile feda etti. İbrahim çocukların yanında para lafı etmeyelim dediği sahne bir kamu spotu gibi değerlidir.
Semiha.
Çocukların yanında para lafı etmeyelim. Ne olur, ha?
Gerçekten de öyle. Sevgili anne ve babalar, çocuklarınızın yanında bırakın kavga etmeyi, onlara geçim sıkıntılarınızı yansıtmamaya çalışın. Hoş, ne kadar yansıtmamaya çalışsan da bir şekilde çocuklar yine anlıyor. Ama yine siz siz olun, çocuklarınızda gelecek kaygısı yaşatmamak için bu tür tartışmalar yapmayın. 1984 yılında hayatımıza giren KDV'yi filmde vurgulamışlar.
Allah'ın koyunu da petrolle dolarla beslenmiyor ya. Vergileri de mi biz koyuyoruz be Allah Allah?
Aldığımız her şeyden kesilen KDV'ye alışmaya çalışan halkı görüyoruz. Filmde çıkara dayalı siyaset yapan siyasileri, yine çıkar peşinde koşan iş adamlarını görmekteyiz. Kendi gazetesinin daha fazla satması için çabalayan ve geçim sıkıntıları sebebiyle bir anlık aklını kaybeden bir adamın üzerinden ortalığı karıştırmak isteyen gazete sahibini görüyoruz.
Bir de şimdiden şöyle ortalığı karıştıracak bir başlık patlattık mı ha?
Günümüzde bu tür gazeteciler halen mevcut. Hatta içerik üreticileri bile var. Kimisi muhalefet yapacağım diye ortalığı karıştırma peşine düşer, kimisi iktidara yalakalık yapacağım diye dal kavukluğun alasını yapar. Bu tür insanlar her dönemde var olmuştur ve olacaktır da. Çıplak vatandaş İbrahim'in başbakanla görüşmesi ve sonrasındaki gelişmeler de oldukça dikkat çekici. Başbakan İbrahim'in yazı dizisini sonlandırmasını talep etmiştir. Çünkü İbrahim sayesinde uyuyan vatandaşlar uyanmaktadır. İbrahim'in yaptığı eylemin aynısını yapmaktadırlar. Dolayısıyla bir ucu da yönetime, yani başbakana dokunmaktadır. Bu sebepten İbrahim'in yazı dizisini sonlandırarak sesini kesmesi talep edilmiştir. Reklamlarda para için soyunanları görüyoruz.
Soyun soyun soyun, temizlik sakla.
İbrahim'in mağduriyeti üzerinden prim yapanları ve İbrahim'i bir anda reklam yıldızı yapıp işleri bitince akıl hastanesine gönderenleri görüyoruz. Filmde Müjde Ar'ı çok kısa süreliğine görmekteyiz.
Vallahi ben bunca yıldır iyi kötü soyunuyorum, böyle bir davet almadım.
Müjde Ar'ı bir film setinde gibi görüyoruz. O sahnede Müjde Ar, bu da kendini yönetmen sanmaya başladı dediği kişi filmin yönetmeni Başar Sabuncu'dur.
Hadi ya.
Bu da kendini yönetmen zannetmeye başladı.
Film hakkında değinecek daha çok konu var. Ama benden bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böylelikle bir videomuzun sonuna geldik diyorum. Bugün bana eşlik eden Ramazan'a sonsuz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.